Merhaba arkadaşlar, ben Senem Demirel. Uşak Kanyon Anadolu ve Fen Lisesi Biyoloji öğretmeniyim. Onuncu sınıf olan bugünkü dersimizde eşeye bağlı kalıtımı inceleyeceğiz. Şimdi ilki fenotipe bağlı, fenotipe bağlı eşey tayini. Fenotipin ne olduğunu biliyoruz. Fenotip canlıların dış görünüşüydü. Bu her türlü canlıda yapılmayan bir şey. Bazı canlılarda yapılıyor. Şimdi kimlerde yapıldığını birkaç örnekle görelim. Mesela soğanlı bitkilerde. Soğanlı bitkilerde. Soğan büyüklüğüne göre eğer soğan büyükse bu dişi bir bireydir. Eğer soğan küçükse bu erkek bir bireydir. Başka bir örnek daha verecek olursak, halkalı solucanlarda segment sayısı var biliyorsunuz, bölmeler sayısı. Segment sayısı eğer çoksa bu dişidir. Eğer segment sayısı küçükse bu erkek bir bireydir. Bizim birçok canlıda fenotipe bağlı değil, genotipe bağlı olarak eşey tayini yaparız. Genotipe bağlı eşey tayini. Bağlı eşey tayini. Şimdi ne yapıyoruz bakalım. Dişi ve erkek işaretlerini biliyoruz. Bu şekilde bir dişi işaretimiz var. Bu şekilde bir erkek işaretimiz var. İnsanlarda, insanda eğer iki tane X gelirse bu bir dişi, eğer bir X bir Y gelirse bu bir erkek demektir. Çekirgelerde eğer iki tane X gelirse bu bir dişidir. Bir tane X gelirse buraya sıfır yazıyoruz bir şey olmadığı için. Bu da erkek bir bireydir. Gelelim tavuk ve kelebeklere. Kelebek ve tavuklarda ikisinde aynı şeyi kullanabiliriz. Bunlarda farklı işaretler kullanıyoruz. Z V dersek dişi, Z Z dersek erkektir. Bize döndürürsek X Y dersek dişi, X Y dersek dişi, X X dersek erkek oluyor. Yani bizimkinin tam tersi oluyor. Arılara bakacak olursak, arılarda biliyoruz ki iki N olursa dişidir, N olursa erkektir. Peki gelelim bu X nedir, Y nedir? Bir de bunlara bakalım. X ve Y. X böyle düzgün bir yapı iken Y dediğimiz biraz daha çatallı bir yapıdadır. Her ikisinin ortak bir bölgesi vardır ki biz buna homolog bölge diyoruz. Homolog bölge, yani her ikisinde ortak olan bir bölge. Her ikisinin farklı bir bölgesi var. Biz buna da homolog olmayan bölge diyoruz.
Şimdi neler taşınıyor bu homolog bölgede ve homolog olmayan bölgede, bunlara bakalım. Mesela tam renk körlüğü dediğimiz her şeyi siyah beyaz gören bir bireyin geni işte burada taşınmaktadır. Gelelim homolog olmayan bölgeye. X'te taşınan, homolog olmayan bölgesinde taşınan bir hemofili geni vardır. Hemofili kanın pıhtılaşmaması hastalığıdır. Bir de daltonizm dediğimiz bir hastalığımız vardır, bir genimiz vardır. Bu da kısmi renk körlüğüdür. Evet, Y'de taşınan hastalıklara bakalım. Bu seneki Milli Eğitim Müfredatında sadece kulak kıllılığını alsa da kitaplarda bitişik parmaklılık, parmaklılık ve balık pulluluğu da almaktadır. Evet, şimdi bunlara bir harf verelim. Buraya A diyorum. Homolog bölge olduğu için buraya da A demek zorundayım. Buraya B diyorum, buraya C diyorum. Şimdi gelelim dişi bir bireyde. Dişi bir bireyde. İki tane X geni olduğu için, iki tane X geni olduğu için A ile ilgili yapıdan iki tane, B ile ilgili yapıdan iki tane bulunur. Erkeğe gelecek olursak bir tane X, bir tane Y bulunduğu için A'dan iki tane geldi. Bir tane X olduğu için B'den bir tane geldi. Bir tane Y geldiği için erkekte bir tane de C oldu. Şimdi bakalım. Bunların hastalıklarına geçelim. Y'de taşınan hastalıklar. Şimdi erkeklerimiz ve dişilerimizin bir kalıtımını yazalım. Dişilerde kırk dört artı X X'ti dişilerde. Erkeklerde kırk dört artı X Y'ydi. O zaman Y'de taşınan hastalıkların hiçbir dişide çıkmaması, hep erkekte çıkması lazım. Diyelim ki Y'de taşınan hastalıklar, taşınan hastalıklar sadece erkekte ortaya çıkar. Neden? Çünkü dişilerde Y geni yoktur. Çıkar. Ailede, ailede bir tane erkek hastaysa, bir erkek hastaysa ailenin, ailenin tüm erkekleri mutasyon olmadığı sürece hasta olmak zorundadır.
Hasta olmak zorundadır. Şimdi bunu bir soy ağacıyla bakalım. Şöyle bir dişi işareti çiziyorum. Bir evlilik işareti, bir de erkek işareti çizdim. Evlendirdim. Bir kız çocukları oldu, bir erkek çocukları oldu. Kız başka bir erkekle evlendi. Bir tane erkek çocuğu oldu. Erkek çocuk bir dişiyle evlendi. Bir erkek çocuğu ve bir dişi çocuğu oldu. Buraya taralı alandaki özelliği dersem ki Y'de taşınan bir hastalık dersem ve buraları numaralandırırsam hangi erkek çocukta mutlaka hastalık geni olması gerekir dersem bu hastalık genini, bu erkek hastalık genini babadan almak zorundadır. Çünkü Y'si babadan gelir. Bu erkek çocuk ise mutlaka dörde, yani erkek çocuğuna Y geni verdiği için o zaman mutlaka hasta olması gerekenler bir ve dörttür. iki ve üçe bakalım. iki ve üç aileye dışarıdan geldiği için hasta olmak zorunda değildir. Hasta da olabilir, hasta olmayabilir, bilmiyoruz. Gelelim X'te taşınan hastalıklar. A. X'te taşınan hastalıklar hem dişide hem erkekte görülüyor. Çünkü az önce yazmıştık, hem dişide hem erkekte mutlaka X geni, geni bulunabilir. Hem dişide hem erkekte bulunur. Peki hangisinin X'te taşınan hastalıkların bulunma yüzdesi daha fazla dersem, erkeklerde bu genin, bu hastalığın bulunma yüzdesi daha fazladır. Neden? Hemen bakalım. Yüzdesi daha fazla. Şimdi dişide iki tane X'imiz var. Erkekte bir tane X'imiz var. Diyelim ki A hastalığının X'te bulunma yüzdesi bir bölü beş dersek. Dişide iki tane X olduğu için bir bölü beş çarpı bir bölü beş, bir bölü yirmi beş. Tam yirmi beş kadından bir tane bulunabilir, bir tanesi de bulunabilir. Ama erkeğe bakacak olursak bir tane X geni olduğu için her beş erkekten birinde bulunmak zorundadır. Şimdi X'te taşınan hastalıklar genellikle çekinik taşınır. Baskın taşınanlar da vardır ama biz genellikle çekinik olanlara bakıyoruz. Çekinik taşınır. Neleri yazmıştık hemen bir hatırlayalım. Bir, hemofili yazmıştık. Hemofili neydi? Kanın pıhtılaşmamasıydı. Pıhtılaşmaması. Bir de daltonizmi yazmıştık. Daltonizm de kısmi renk körlüğü. En çok bildiğimiz yeşille kırmızıyı ayırt edememe. Kısmi ya da total renk körlüğü.
Bu durumla ilgili, X'e taşınan hastalıklarla ilgili kadında yani dişide, dişide üç durum var. Erkekte ise iki durum vardır. Hemen bakalım durumları neymiş. Şimdi dişi iki tane X geni taşıdığı için hastalığı küçük harfle taşıyoruz çünkü çekinik bir karakter. Eğer baskınlıkla taşınıyorsa, bu hastalıkla ilgili, bu genle ilgili baskın gen varsa bu sağlam olur. Sağlam. Yani hasta olmayandır. Eğer bu şekilde olursa X X, küçük a küçük a olursa bu hasta bir dişidir. Dişi de görülüp de erkekte görülmeyen bir durum vardır. Heterozigot. Bu sağlam görünüşlü ama taşıyıcıdır. Erkekte ise bu durumla ilgili iki tane olasılık var dedik. Nasıl bakalım? Eğer büyük harfle taşınıyorsa hastalık, şuraya Y'yi yazalım çatallı bir şekilde. Bu erkek sağlamdır. Ama yine X ve Y'yi yazdık. Şöyle küçük harfle taşınırsa bu hastadır. Kadında olup da dişide olup da erkekte olmayan bir özellik taşıyıcılıktır. Çünkü taşıyıcı olması için iki tane X geni olması lazım. Erkekte ise sadece bir tane X geni olduğu için taşıyıcı bir erkek olamaz. Şimdi bakalım biraz daha. Rengimizi değiştirelim. Eğer ben hemofili ile ilgili kadına yani dişiye böyle bir şey yazarsam bu kadın sağlamdır. Hemofili bakımından sağlamdır. Eğer ben kadına küçük haçları verirsem X üzerinde olmasına dikkat edin. Bu kadın hemofili hastasıdır. Eğer kadına bir büyük haç, bir küçük haç verirsem bu kadın, bu dişi sağlam görünüşlü ama taşıyıcıdır. Erkeğe büyük H dersem ve Y'yi koyarsam bu erkek sağlamdır. Hemofili bakımından hasta değildir. Eğer küçük H'ı yazarsam bu erkek hastadır. Tekrar söylüyorum. Erkekte bir tane X geni olduğu için taşıyıcı olma özelliği yoktur. Şimdi bunlarla ilgili soru çözelim. Diyelim ki renk körü bakımından taşıyıcı Bir anne ile bir anne ile sağlam babanın çocuklarının durumlarına bakalım. Çocuklarının durumları. Hemen yazalım. Bu dişi işaretimiz, bu erkek işaretimiz. Renk körü bakımından taşıyıcı dediğim zaman ne yapmam lazım? Büyük büyük R, renk körünü R ile gösterebiliriz, başka harfle de gösterebiliriz. Küçük R. Bakın bir büyük R, bir küçük R yaptığım için taşıyıcı oldu. Sağlam bir baba nasıl olmak zorunda? Hastalık geni küçük harfle taşındığı için sağlam babaya büyük harf vermemiz lazım. Büyük R, Y dememiz lazım. Şimdi çaprazlıyoruz. X büyük R, X büyük R. Nasıl bir dişi? Sağlam bir bir dişi. Çaprazlıyoruz. X büyük R, Y. Nasıl bir dişi? Erkek. Sağlam erkek. Nasıl bir dişi? Sağlam görünüşü ama hastalık genini taşıdığı için taşıyıcı bir dişi. Nasıl bir erkek? Hasta bir erkek. Hasta erkek. Evet, sorularımıza devam edelim. Farklı bir şeyle yazalım. Diyelim ki genotipi bilinmeyen bir kadınla bilinmeyen bir kadınla hemofili hastası hastası bir erkek evlendiği zaman evlendiği zaman çocuklarının durumlarına bakalım yine. Hemen bakalım. Şimdi annenin genotipi bilinmiyormuş. Bir de şey yazalım. Buna ek olarak diyelim ki birinci erkek çocuğu erkek çocuğu hemofili diyelim. İkinci kız çocuğu sağlam diyelim. Burada hem çocukların durumuna bakalım hem de genotipi bilinmeyen bir annenin genotipine bakalım. Şimdi genotipi bilinmiyormuş. X'leri yazdım. Buralara boşlukları koydum çünkü genotipi bilinmiyor. Hemofili bir baba. Hemofili bir baba nasıl olmak zorunda? Küçük h, Y olmak zorunda. Bize Çocukları veriliyorsa boş boşuna verilmiyor. Anne ve babanın genotipini bulun diye veriliyor. Şimdi birinci erkek çocuk hemofiliymiş. Birinci erkek çocuğun hemofili olması için X üzerinde küçük h Y olması lazım. İkinci kız çocuk sağlammış. İkinci kız çocuğun sağlam olması için X büyük H ve üzerindekileri bilmiyoruz. O zaman hemen bakalım. Erkek çocuğumuza bakalım. Burası erkek çocuktu. Birinci erkek çocuk. Erkek çocuğumuz Y genini babadan alıyorsa H geninin bir tanesini anneden almak zorunda. H'ı yaz. Kız çocuk bir tane X'ini anneden, bir tane X'ini babadan alıyor. Eğer babada büyük H geni yoksa büyük H genini anneden aldı, küçük H genini babadan aldı. O zaman hemen durumumuz çıktı. Annenin genotipi sağlam ama taşıyıcıdır. Şimdi bize ne diyor? Çocukların durumu diyor. Şimdi bunu çaprazlayalım bakalım. Neler olur bakalım. Çaprazlıyorum. Büyük H, X üzeri, küçük H, X üzeri çaprazlıyorum. Büyük H, Y çaprazlıyorum. Küçük H, küçük H, X üzeri bunlar. Çaprazlıyorum. Küçük H, X üzeri ve Y. Yani nasıl bir dişi oldu? Sağlam. Ama sağlam derken mutlaka hastalık genini taşıyan bir dişi çocuk oldu. Nasıl bir erkek oldu? Sağlam bir erkek oldu. Nasıl bir dişi oldu? Bu da hasta bir dişi oldu. Nasıl bir erkek? Hasta erkek. O zaman burada şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer kız çocuk, kız çocuk hasta ise X geninin bir tanesini babadan aldığı için baba mutlaka hasta olmak zorunda. Mutlaka, tekrar ediyorum. Kız çocuk hasta ise X genini babadan aldığı için baba mutlaka hasta olmak zorunda. Erkek çocuk hasta ise anne de mutlaka hastalık geni bulunmak zorunda. Anne hasta da olabilir, anne taşıyıcı da olabilir. Burada olduğu gibi. Evet, bugünlük eşeye bağlı kalıtımın ilk bölümünü bitirdik. Bir dahaki dersimizde soy ağaçlarını yapmak üzere, görüşmek üzere.